Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber <clears throat> Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Renault'un yeni çıkarttığı makyajlı kasa tırını inceleyeceğiz, modifiye edeceğiz ve bir kısa da süreceğiz. Sürüşüne bakacağız nasıl olduğuna. Gelin isterseniz galerimizden tırımıza bakalım. Buradan çekici galerimize girelim. Renault'umuzu seçelim. Galerimize gidelim. Bunlar zaten eski Renault tırları. Bu makyajdan önceki hali, değişmemiş hali. Evet arkadaşlar, Renault'un e, lansmanda değil de E T S ikide tanıttığı yeni tırı bu. Hani eskisine nazaran, şu eski haline nazaran pek çok bir değişiklik yok yani tırda. Sadece bir led far gelmiş, kabin yükselmiş ve panjur değişmiş. Şurada böyle e, pençemsi aşağı doğru led far var. Böyle e, yanlarda keskin hatlar gelmiş. Hani güzel olmuş mu? Olmuş. Ama ben farklı bir tır beklerdim yani. Ama bu da güzel olmuş. Gelin bu tırı sizle bugün modifiye edelim. Özelleştirimize basalım. Evet. Kabinimiz alçak değil yüksek olsun. Ee, şasiyi ben büyütmek istemiyorum. Yani Türkiye tarzı olsun. Türkiye'de bildiğiniz gibi pek altı çarpı iki tır yok. Onun için kısa şase iyidir. dört çarpı iki. Motorumuzu dört yüz seksen beygir motorumuz. beş yüz yirmi beygir yapalım. En yükseği beş yüz yirmi zaten. Şanzımanımızı da on iki artı iki vites yapalım. Tekerlerli. İçinde direksiyonumuzu sağa veya sola alabiliyoruz. Ama böyle daha iyi bence. İstersek şeyi falan, navigasyonu falan kaldırabiliyoruz. Bence kaldırmayalım. Böyle yeni nesil tır dursun. Boyasına gelince boyasını modifiye yaptıktan sonra bakalım daha iyi olur. Evet, yukarıdan aşağı doğru başlayalım. Rüzgarlığımızı ekleyelim. Güzel oldu. Bence e, tepe lambası koymamıza gerek yok. Çünkü çok yakışacağını sanmıyorum bu tıra. Onun için koymayacağım ben. İstersek buralara korna koyabiliriz. Kornalar uzun oldu sanki. Küçüklerini koyalım. Arkası. Şuraya bir e, tavan panjurumuzu ekleyelim.
Bunu koyarsak kornaları kaldırmamız gerekiyormuş. Bunlar çok yakışacağını sanmıyorum zaten. Bence bu güzel oldu. Böyle de olabiliyor. Şöyle arka uzamasın. Şu daha güzel olur bence. Bunları ışıklarımızı ekleyelim. Kare ışıklar daha güzel yakışıyor bence yuvarlaktan. Yuvarlak çok büyük duruyor. Arazi aracıymış gibi duruyor. Bence kareler daha mantıklı. Kareleri ekliyorum onun için. Hemen şu yanlara sarı reflektör koymalarını da tepe, tepe lambası koymayı da sevmiyorum. Onun için bunları da kare yapıyorum. Hepsini kare. Şöyle oldu bir tık. Yani böyle biraz ovalimsi oldu ama diğerini deneyelim. Diğeri daha güzel olacağını düşünüyorum. Böyle ovalimsi çok güzel durmadı. Şu düz hatlıyı deneyelim. Düz hatlı daha güzel oldu bence. Daha bir haşin durdu. Yani, e, hatlarına karşı daha güzel oldu bence. Keskin hatlara karşı. Güneşliğimizi, siperliğimizi boyayalım. Aynamızı boyayamıyoruz maalesef. Plaka eklemeyeceğiz. Burayı da boyayamıyoruz. Sinekliğimizi. Şu yandaki reflektörler sarı olsun. Güzel olur. Ee, ön üst panjurumuzu boyayalım. Alt plastiğimizi boyayamıyoruz maalesef. Ön panjurumuzu kırmızıya boyayalım. Sade olsun, güzel olsun. Siyah çok olmasın. Koruma demiri, bunlar çok güzel durmuyor bence. Değişik duruyor yani. En iyisi şu duruyor ama ışıksız hali bence. Işıklı hali çok güzel duracağını sanmıyorum. Böyle sanki e, kaş gibi duruyor. Yani, yani ışıksız hali daha iyi. Onun için ışıkları sökeceğim. Ama ışıksız hali daha güzel duruyor. Evet. Bunu yaptık. Bunu da yaptık. Alt şeye geçelim. Yani şöyle düz de olabilir. Koruma demirimiz. Böyle şu çıkıntılı daha güzel duruyor. Yanlara boynuz eklemezsek olmaz tabii ki de. Yanlara boynuzumuzu ekleyelim. Şuralara sarı ledimizi ekleyelim. Buraya da boynuzumuzu ekleyelim. Evet. Ön panjura bakalım. Bu eski panjur, bu yeni panjur. Benimki yeni, yeni tır yapıyoruz. Yeni panjur olması daha güzel. Farlarımız zaten led. Ama yanlışlıkla koruma demirimizi sildik. Bunu hemen ekleyelim. Yan basamaklarımız siyah daha iyi bence.
Yani arkadaşlar istersek tırımızı eski kasada yapabiliyoruz. Ama biz bugün yeni kasa tır yapacağımız için ne yaptık? Bu yeni kasanın şeyi. Ön, ön taraf boyalı olsun. Siyah da güzel duruyor. Böyle bütün duruyor ama bence boyalı daha güzel duruyor. Arada siyah sıkışmış gibi duruyor. Bence böyle daha iyi. Yan tarafa geçelim. Yan tarafta aydınlatma ışıklarını, tepe ışıklarını değiştirebiliyoruz ama yuvarlak değil de led olması bence daha güzel durur. Burası siyah. Ondan sonra yan aynamızı boyayamıyoruz yine. Sağ sol aynamızı siyah olmasın. Kromlu da olmasın bence. Böyle sade daha iyi duruyor. Yan tarafa Renault'un yazısını ekleyebiliyoruz. Seri numarasını. Kırmızını, kırmızısını ekleyelim. Kapı kolunu boyayalım. Krom çok güzel durmuyor ama bence gövde rengi daha iyi. Yan plastiklerimizi de maalesef boyayamıyoruz. Yan kapamalarımız da aynı şekilde yine boyayamıyoruz. Sadece şuraya bir ek parça ekliyor. Yan kapamalara gelelim. Yan kapamalar komple kapalı dursun. Daha iyi durur. Arka rüzgarlığımızı ekleyelim. Şöyle boyalı olsun. Siyah parça güzel duruyor bence orada. Arka lastik üstlerimizi ekleyelim. Çamurluklarımızı. Arka stoplarımıza bakalım. Arka stoplarımız da led olsun. Yan tarafımızı yaptık. Şuraya egzoz eklemeye gerek yok bence. Çok abes duruyor. Onun yerine led ekleyebiliriz. Ya da şöyle yeni getirdikleri parça da ekleyebiliriz. Ama Türk işi olsun, biraz led ekleyelim buraya. Ledler daha iyi dursun. Lastiklere geçelim şimdi. Lastiklerde jantları yapalım ilk önce. Jantları ben biraz kalın seviyorum. Şöyle güzel duruyor bence. O da şu gibi. Şu daha iyi durdu bence. Bir tek içeride ama güzel duruyor. Lastiklerimizi yazılı daha güzel duruyor. Yazılı yapalım. Yani böyle beyaz yanak varmış gibi. Jantımızın bijonlarını yapalım. Bijon kapaklarımızı da ekledik. Dışına şunu yapalım. Bunda içinde şöyle bir şey yapalım. Nasıl durur bakalım. Bence güzel durur. Arka jantımızı yapalım. Ön, önle aynı renk olsun arka jantımızda.
Şöyle küçük delikli. Şu daha iyi bence. Bunu da aynı şekilde. İlk önce bijonlarını yapalım. Krom yapalım bijonlarını. Yani şu kapak şişkin duruyor bence. İyi durmuyor. Ortası siyah olsun. Önler kırmızı, arkalar siyah olsun. Bunlar çok güzel durmuyor bence. Ama önle arka aynı olduğu için bir tek olabilir. Bence güzel. Evet arkadaşlar, tırımızı modifiye ettik. Yani çok fazla bir modifiye parçası yok yeni tır olduğu için. Dıştan modifiyesi böyle oldu. Üstüne lambalarımızı ekledik. Altına ledlerimizi ekledik. İşte öne bir güzel dursun mesajı kaş gibi krom borumuzu ekledik. Dışına yapacağımız başka bir şey yok. Şimdi içine geçelim. İçini yapalım. İçinde de pek fazla bir modifiye parçası yok. Belki E T S'nin Steam hesabından e, modifiye paketleri alırsanız daha fazla modifiye parçası olabilir. Direksiyonu değiştirelim. Direksiyonun böyle hafif kahverengimsi var. Krom, e, pardon, karbon detaylı var. Bence karbon detaylı daha güzel duruyor. Şurada karbon detaylı. Göğüs de karbon detaylı oluyor. Göğüse uygun oluyor bence. Şurada bir topuz koyalım mı? Bence koymayalım. Gerek yok. Bu ön tarafı. Buraya işte istediğiniz şeyi koyabilirsiniz. İçine bakalım. İçinde kırmızı kemerler güzel duruyor. Arabanın rengi uygun. Üst yatağımız var. Şurada bir Webasto saatimiz var. Hoparlörler. Aydınlatma ışıklarımız. Üst dolaplarımız. Karbon detaylar, sunroofumuz var. İçinde hafif hafif küçük küçük değişiklikler var tabii ki de. Evet arkadaşlar, içinde yaptık. Şimdi boyamızı yapalım. Boyamızı bence lansman renginde kullanabiliriz. Ya da şöyle de yapabiliriz. Bu da Renault'un e, bundan önceki kasasında kullandığı lansman rengi. Siyah biraz haşin durdu. Böyle mafya ağrı. Ama biz değiştirebiliriz. Yani şunlara bakalım. Bu, bu da güzel durdu mesela. Böyle desenlere bakalım. Desenler çok güzel. Çok, yani bu araca yakışacak desenler değil mesela. Şu çok güzel oluyor. Ama biz farklı bir desen deneyelim.
Şu desen çok güzel. Yani diğer araçlarımda da bu deseni kullanıyorum. Biz sadelikten yana gideceğimiz için bununla özel bir renk yapalım. Böyle e, Clio turuncusu olabilir. Onu nasıl yapacağız? Şuradan biraz yükseltelim. Şöyle Clio turuncusu olsun. Bence yakıştı Clio turuncusu. Evet, tırımızı onaylayalım, satın alalım. Satın alıyorum. Aynen. Bence güzel oldu. Siz de görüşlerini bildirmek isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Başka istediğiniz tırlar varsa onları da yorumlara yazıp modifiye etmemi isterseniz ederim. Onlar için de video çekeriz. Evet, tırımızı satın aldık hayırlısıyla. Evet, böyle sinematik bir girişle tırımızı bize gösteriyor. Onun yerine biz kendimiz bakalım. Evet, karbon direksiyonumuz gelmiş. Dışarıdan da güzel duruyor böyle gün ışığıyla. Bence. Çalıştıralım bakalım tırımızı. Sesi güzel. Kornasına bakalım. Gemivari bir kornası var. Farlarımızı yakalım. Egzoz sesi de güzel bence. İçine geçelim. Biraz tur atalım bu tırımızda. Bakalım en yüksek çıkabildiği hız kaç? Onu deneyelim. Bence güzel oldu. Sizce nasıl oldu? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videomu da beğenebilirsiniz. Tırın egzoz sesi güzel. Çabuk da hızlanıyor. Yani biraz dorsemizin de olmaması buna tabii ki bir etken. Çabuk hızlanması. Ve bir tık koltuk ayarını yapabiliriz çünkü yolu tam göremiyoruz. Geriye çekelim. Görüşümüzde. Kafamızı aşağıya eğelim. Direksiyonumuzu da aşağı eğelim. Tamam. Far ayarlarını yapalım. Ön tepe sislerimiz de yansın.
Bakalım son kaçı gördük. Hani arkadaşlar tır güzel olmuş. Yani bir de e, Renault bu tırın lansmanını yapmadı. Lansmanını E T S iki üzerinden yaptı. Bu da bence güzel bir başarıdır yani E T S iki üzerinden yapması. Çünkü E T S iki eskisi gibi değil artık. Globalde çok oynanan bir oyun. Ve tırını lansmanla değil de E T S iki ile tanıtması e, E T S ikinin bayağı bir yol kat ettiğini gösterir. Bayağı birçok kişiye hitap ettiğini gösterir. Birçok kullanıcıya. Bence güzel oldu tırımız yani. Ve yeni haliyle de güzel duruyor tırı. Şöyle kornamıza basalım. Dörtlerimiz falan led yanıyor. Çok güzel yanıyor. Bakalım şurada bir yokuş aşağı gidiyoruz bakalım. Kaç çıkacak? yüz kırk üç, yüz kırk dört, yüz kırk beş, yüz kırk altı. En çok yüz kırk altı görebildik. Tabii bunu dorse, dorse olmadığı için de bir etken tabii. Ama hızlanması güzel bence. Şöyle sağa çekelim. En fazla yüz kırk altıyı görebildik. Sağa geçelim. Arkamız boş. Dörtlerimizi yapalım. Üst ledlerimizi yapalım. Bunlar biliyorsunuz ki selektörle beraber yanıyor. Yani onlar da yanınca güzel duruyor yani. Ledlerimiz zaten şu an yanıyor. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Renault'un yeni tırını inceledik ve modifiye ettik. Biraz da sürdük sizlerle beraber. Bu tarz videoların devamını gelmek istiyorsanız kanalıma abone olup beğenebilirsiniz. Beni takip edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.